Delikanlı, ben kısa ve öz konuşmayı severim. Anladığım kadarıyla sen de öylesin. Onun için hemen konuya gireceğim. Buraya sana ortaklık teklif etmeye geldim.
Nasıl bir ortaklık?
Bende sermaye var. Bağlantılar var. Sende de yürek var, bilek var. Gel bu işi birlikte yapalım. Sen de kazan, etrafındakiler de kazansın. Biz de kazanalım.
Benim derdim büyük para kazanmak değil. Helal para kazanmak. O yüzden mazur görün beni.
Görüyorum etrafında çok adam var. Seni seven çok. Ama etrafındakilerin başının dik olması için para lazım. Para olmazsa delikanlılıkta, mertlikte bir yere kadar.
O dediğiniz yer var ya, işte tam orası benim için yeterli.
Bence hemen karar verme. Bak, ben senden daha tecrübeliyim. Tavsiyemi dinle. Etrafındakiler bir süre sonra senden iş ister, aş ister. Veremeyince düşman kesilirler. Sen şimdi bana hemen cevap verme. Düşün, taşın, cevabını sonra verirsin. Olur mu?
Burası bizim barınak. Buraya demirleyen bütün teknelerin kaptanı da, tayfası da bizden. Bizden olanlar bundan böyle kaçak iş yapmayacaklar. Yapanlar bizden olmayacak. Sizden tek bir ricam var. Bizden olanları bize bırakın.
Dikkatli ol Ömer. Konuştuğun lakırdı seni güç durumda bırakır. Bizden dediklerin benim bir çağırmamla geliyorsa senin raconunu çiğniyorlar demektir. Kime bizden diyeceğini iyi düşün, öyle konuş. Dediklerimi iyi düşün.
Şu bana getirdiğin fotoğrafın bir kopyası daha var mı?
Size gönderdikten sonra bir anda yok oldu. Anlayamadım ben de.
Ben anladım. Boş ver.